Aramam. Mehmet çok teşekkür ederim. Bakın ben e, geçen yayın açmıştım. Ay Merkür her yeri dağıtmışsın. Nasıl bu kadar güçlüsün sen be annem? Ben seni anlam anlasam var ya, deve gücü falan var çocukta. Gel gel. Kuzusu. Ellerimi sildim, bir şey olmaz değil mi aşklarım? Annesi onu ya... Ya anne hiç sevmiyor mu lan? Lan annen hiç sevmiyor mu lan anneni? Bu kedi bana kendini sevdirmiyor. Lan anneni istemiyor mu? Sevmiyor musun minnoş bebek? Bakın evi yaptım. Merkür'ün evi olmuş durumda. Olmuş durumda. Mavi gözleri. Mavi gözlerini yerim Merkür. Of, darlandım şununla ya. on dokuz bin iki yüz kişi. <laughs> Arkadaşlar size böyle ev moduyla artık yayın falan açacağım ya. Daha çok seviyorsunuz böyle şeyleri bence. Ben de daha hem işlerimi hallediyorum hem de şey yapıyorum. Çok tatlış, çok tatlış.